Uykusuz ve bitkin bir hekim adayından eğitim alması değil, yalnızca ucuz iş gücü olarak sistemin açıklarını kapatması beklenmektedir.
Canımızı emanet ettiğimiz eller uykusuzluktan bitap düşüyor. İntörn hekimlerden otuz altı saatlik insanlık dışı mesaiye büyük isyan.
İntörn hekimler nöbet ertesi, poliklinik, servis ve klinik işleyiş içinde tıbbi işlemlerde fiilen görev almaktadır.
Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi intörn hekimleri ağır çalışma koşullarını protesto etmek için dekanlık önünde toplandı. Eylemde konuşan Mustafa Uzunoğlu genç hekimlerin taleplerini sıraladı.
Talebimiz açıktır. İntörn hekimlere yönelik otuz altı saati bulan kesintisiz çalışma uygulamasına derhal son verilmelidir.
İntörn hekimler nöbetlerin hizmet açığının kapatılması amacıyla değil, eğitim amaçlı olmasını istiyor.
Bütün olarak intörnlük çalışmaları ve özelde nöbetler ancak eğitim amaçlı olmalı, olası bir hizmet açığın kapatılması amacıyla belirlenip uygulanmamalıdır. yirmi dört saat nöbet tutan tüm intörn doktorlara koşulsuz nöbet sonrası izin verilmelidir. Bu bir ayrıcalık talebi değil, evrensel ve anayasal bir haktır.
Genç hekimlere destek veren Tıbbiyeliler Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Doktor Erkan Bekmez, gençlerin talebini Ulusal Kanal'a değerlendirdi.
Ee, Ankara Üniversitesi'nin intörn hekimlere yönelik bir iç yönergesi var. O yönergede hasta transferine dair her şey yazılmış ama nöbetlerle ilgili herhangi bir ibare yok. Dinlenme hakkının anayasal hak olduğunu söyledi zaten genç meslektaşlarımız. Ee, bu açıdan sadece intörn hekimlerle ilgili çalışmalarını, yönergelerini düzenlemesini ve insani şartlara getirmesini talep ediyoruz.